Vermeyeceğim dediğinizde zaten bir kere taraf tutmuş oluyorsunuz. Tarafsız da kalmamış oluyorsunuz. Yani taahhüdünü yerine getirmiyorsun. Böyle bir taahhüdün var. Bunu yapmadığında bu kadar yol yürümüşün, yol arkadaşlığı yapmışsın. Biraz da müessese olarak ve şahsi olarak baktığınızda ben Baykar'ın yönetim kurulu başkanıyım. Kaypaklık yapmış oluyorsunuz. Tabii biz Ukrayna ile çalışmaya 2016 yılında başladık ve yani bu yaşadığımız bölgede var olabilmek için teknolojik anlamda birbirimizi tamamlayıcı kabiliyetlerimizi birleştirerek bir anlamda teknolojide güç birliği yaparak yaşadığımız zorlu coğrafyada, bölgede işte hem bir yandan teknoloji geliştirmeye devam etmek hem de varlığımızı garantiye bir anlamda, yani Baykar'ın yaptığı işbirliği açısından bakacak olursanız işte biz bunu garantiye almak maksadıyla stratejik bir işbirliği yaptık. Oradaki Ukrayna'nın geliştirmiş olduğu biliyorsunuz roket teknolojisi ve motor teknolojisi var. Türbin motoru. Bu piston motorları ülkemiz çok gelişmiş motorlar yapıyor. Yani TB2'nin motorunu düşünecek olsanız, yani telefondaki titreşim motoru kadar değeri var zaten sistemin içinde ama türbin motorları öyle değil. İşte Akıncı'nın ve Kızılelma'nın motoru. Maalesef işte dünya 1950'lerde yapmış ama ülkemiz yapmamış. Şimdi biz kendimiz de motor geliştirmeyle alakalı çalışma yürütüyoruz ama elbette bu da zaman alacak. 1940'ların 50'lerin teknolojisi bir taraftan ama yapmayınca da elinizde olmuyor. Böyle uçaklar yapmaya kalktığınızda da işte savaş uçağı yapmaya kalktığınızda motor önemli bir bileşen artık. Yani ufağında değil Bayraktar TB2'de ama Akıncı'da 5'e de önemli. Şimdi böyle bir stratejik işbirliği yaptık. 2016'dan başlayan. Sonrasında tabii SİHA'larımızla alakalı da onların tabii böyle bir teknolojiye sahip olmadıklarından o öyle bir anlaşma yapıldı. İşte 2019 yılında zannedersem biz ilk teslimatlara başladık. Tam tarihleri hatırlamıyorum. Başladık. Ve tabii yani dünyada da SİHA geliştirebilen çok az sayıda ülke var. Baykar da onlardan bir tanesi Bayraktar'da. Başladık. Sonrasında da savaş çıktı. Şimdi biz şöyle düşünün. Yani Ukrayna Rusya'yı işgal etmedi ki. Biz Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Ve bunun açıkçası hukuki ve bir anlamda insani açıdan baktığınızda meşru olduğunu değerlendirmiyoruz. Şimdi bizim taahhütlerimiz var. Böyle bir savaş olmuş, imzalamışsınız. Bu taraf çok çok daha güçlü. Siz vermeyeceğim dediğinizde zaten bir kere taraf tutmuş oluyorsunuz. Tarafsız da kalmamış oluyorsunuz. Yani taahhüdünü yerine getirmiyorsun. Böyle bir taahhüdün var. Onun dışında Bir anlamda bizim açımızdan bakacak olursak bunu yapmadığında bu kadar yol yürümüşün, yol arkadaşlığı yapmışın, biraz da müessese olarak ve şahsi olarak baktığınızda ben Baykar'ın yönetim kurulu başkanıyım. Kaypaklık yapmış oluyorsunuz. Böyle bir durumda. Dolayısıyla bizler için bedeli ne olursa olsun dosdoğru durmak, mücadelenin kendisi açısından da en doğru tutum olacağından biz burada bütün bu prensipler uyarınca, mevcut konjektür uyarınca en doğru tercihi buraya dayanarak yaptığımızı düşünüyorum. Ve bunun dışında bir şey yapacak olsaydık açıkçası ahlaki bir seçim olmayacaktı bu. Ahlak dışı bir seçim olacağını değerlendiriyorum. Teşekkür ediyorum. Tabii Türkiye tıp alanına baktığınızda hizmet tarafında ve tedavi klinik anlamında belki de dünyanın, ben yıllarca yurt dışında da yaşadım, en sosyal sistemine sahip ve en ileri düzeyde hizmeti en maliyet etkin şekilde, sosyal şekilde alabildiğiniz ülkelerin başında. Biz özellikle bu yoğun bakım ventilatör cihazı döneminde de kişi başına düşen yoğun bakım yatak sayısı açısından da incelemiştik bu gibi parametreler açısından. Türkiye'nin iyi bir sağlık sistemi var. Çok sosyal, çok erişilebilir. Bunun tam tersi dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bazen görebiliyorsunuz. Tam tersini. Yani bütün servetini bıraksa, bütün birikimini bıraksa insan belki tedavi olamıyor. Veya çok daha sınırlı sayıda hizmet alıyor ama bizde de bilimsel araştırma ve farmakoloji alanında da çalışmalar zayıf maalesef. Biraz yani sosyal tarafta iyi, işte bilimsel tarafta zayıf. Tabii hangisini tercih edersiniz diye sorsanız, şimdi ben yıllarca hastanelere gidip geldim. Hangisi olmasın diye sorsanız sosyal taraf çok daha kritik. Yani hizmet tarafı çok çok daha kritik. En nihayetinde ilacı bir yerden alırım diye düşünüyorsunuz. Veya tedavimi temiz bir şekilde öğreniriz araştırma yapanlardan diye düşünüyorsunuz. Yani insani duygularla ve şartlarla bir anlamda baktığınızda hizmet tarafı daha önemli ama bizde de araştırma tarafı eksik. Bu psikiyatri tarafında bizim tabii yakından deneyimlediği, şahit olduğumuz olaylar da var. Bu yönden de Türkiye'nin hizmet tarafında da eksikleri olduğunu gördüğümüz durumlar oldu. Yine kanserle alakalı da Kanser, tabii hastalıklar çok büyük. Kanser onların içinde sadece bir tanesi ama kanser bile tek başına çok büyük. Yani düşünün ki biz BioNTech aşısından pandemi sırasında haberdar olduk. 20 senedir çalışıyorlardı. O sayede çok işte alkışlandı bütün dünyada. Halbuki yaptıkları çalışma çok kıymetliydi zaten. Kanser aşısı üretmeye çalışıyorlardı. İmmünoterapi, işte vücudun bağışıklık sistemini tetikleyerek kanseri yenen bir yöntem üzerinde çalışıyorlar ama o da tek başına kanseri yenecek değil. Kanser o kadar büyük ve o kadar yaygın ki artık. Sadece sağ kalımı uzatabiliyor mevcut tedavilerin hepsi. Ben de bunları tabii yaşayınca, deneyimleyince birebir çok biyolog da değilim elbette. Ama işte okuyunca öğrendim. Biraz şöyle baktım. Yani neticede biz hayatımızı bu işlere vakfetmişiz. İmkanımız da var. Dolayısıyla gönüllü olabilecek, bu işe ruhunu koyabilecek, işte vaktini, emeğini koyabilecek insanlara da ulaşabilirsek, dokunabilirsek onlarla beraber toplumun faydasına, insanlığın faydasına bir şeyler yapalım, bir oluşum kuralım diye başladık. Ona da tabii niye Canan Bayraktar ismini koydunuz derseniz, yani bir anlamda bütün bu çalışmalar anne dokunuşuyla çok daha, kadın dokunuşuyla çok daha güzel. O yaklaşımla, o maksatla ismini de öyle koyduk açıkçası. Şimdi tabii böyle büyük bir iddiamız yok ama inşallah gayret edeceğiz. Bir faydası olsun diye. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Ha, Bayraktar TB2 SİHA'lar 20 senede bu noktaya geldi. Gelmeseydi de çok önemli değildi bizim için. Yani dost doğru mücadele etmek önemli açıkçası. Zafer bizim için o. Yani bugün çok seviliyor, yarın sevilmeyebilir.